Dostlar bakın ileride keçiler var. Bir, e, o keçilere saldırmıştı hırçıngil. Yani buraya kadar otlatmaya geliniyormuş. Ben bilmiyordum. Ee, şimdi bakalım hırçın ne tepki verecek keçilere. O keçilerin ahılına girmişti çavuşla ikisi. Dedim ben de bunu bir videoya çekeyim. Çünkü ben inanmıyorum dostlar benim köpeklerimin keçiye daldığına. Keçiyle büyüdüler. Şimdi hırçının tepkisinden anlarım. Eğer çok saldırgan hareket ediyorsa gerçekten saldırmış olma ihtimali yüksektir. Bu arada şurası yeni mekan işte bakın. Mustafa Gil'in evi, arazisi. Köpekler orada duracak. Peki Mustafa, keçiler hep burada otlatılıyor o zaman değil mi?
Abi ormanda her yerde gezdiriyorlar.
Tamam. Demek oluyor ki biz burada öyle salmamız sakıncalı benim köpekleri eğer keçiye saldırıyorsa.
Evet.
Senin Rocky'de bir sorun yok ama.
Benim Rocky'de bir sorun olmuyor. Benim...
Keçiye falan saldırdı mı daha önce?
Yani abi oyun oynuyor. Kovalar en fazla da ama ben uyarınca yanıma çağırınca geliyor.
Geliyor değil mi? Ama bizimkiler öyle değil ki. Bakalım keçiler orada. Bak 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 koşuyor. Şşt. Ay. Şimdi hareketlerine bakacağım eğer saldıracak mı? Şşt. Seninki daha dominant gidiyor bro.
Benim heyecanlı.
<laughs> Yeah. Baksana kuyruk dikmiş. Ben önden gideyim de seninki benimkini gaza getirmesin.
Aynen ben geriden geliyorum.
Yeah. Dostlar bakın keçiler bu. Bu kadının keçilerine ahırına girip saldırmış hırçın. Şimdi bir deneme yapacağım. Saldıracak mı bakalım. Gel. Gel gel gel. Şşt.
Şimdi köpekleri var onların.
Gel gel. Heh, dur.
Ben ben önden gideyim kapıyı açayım.
Olsun o bir şey olmaz. Tamam. Dostum öyle hırçın o kadar e, saldırgan bir şekilde hareket etmedi. Sadece hani köpeklere belki kızdı da ondan saldırmış olabilir diye düşünüyorum. Bakın orada köpek var geliyor. Şşt. Dur dur dur. Bakın orada bir köpek geliyor. Gel.
Abi o köpeği alacağız şimdi orada. Sıkıntı çıkartma. Ne yapacak bunlar? Alacağım. Ne yapacak alıp da? Ha? Alıp da ne yapacak? Yok. Şuraya koyacağım. Tamam odunu ne yapacak?
Oraya değil ya, şimdi diyorum. Şimdi için diyorum.
Ha bu sen mi alacaksın köpekleri?
Merhaba, nasılsın Kamile teyze?
Ha? Köpekleri bana mı vereyim?
Yok, burada duracak geçici.
Geçici mi?
Ha.
Kaç gün duracak?
Ya sizin oradan alıyorum işte. Sizin orada durmuyor. Sen dedin yani orada durmasın diye.
E tamam, şimdi bu arada durar mı?
Durar, bura kapalı ya Kamil.
Kapalı yer ya, bahçe.
Dinlemez, telyan çıkar.
Çıkmaz, taş duvardan nasıl çıkacak?
E sen iki üç güne, iki üç güne
Yo yo orada zin...
Oradan değil, oradan değil.
kaybedeceksin dedin. Ben de
İşte kaybediyorum ya ben de.
nereye kaybedin ki?
E buraya getirdim, sizin orada tutmuyorum.
Olmaz. Olmaz. Olmaz, ben daha ne hindi ta.
Bak sana göstereceğim, keçiye saldırmayacak. Yo yo.
Köpeklerin boğdurursan köpek.
Yo köpeğe boğdurmayacağım. Sadece keçi...
Anneanner kurt tipi var anneannerde, götür götür.
E yok, keçiye saldırmadığını göstereceğim sana. Şimdi sen de...
Ee, geçiye saldırmadın, ben mi yedim? İki tanesini bulamadım hala daha.
Doğrudur Kamile teyze ama keçiyle büyüdü. Gösterdim size.
Üş, getirme köpeği yanıma.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmıyor.
Yer beni.
Yo vallahi bir şey yapmaz.
Kamile teyze yemez, yemez.
E sen jandarmaya da dedin kaybedeceksin diye.
Kamile teyze.
İşte kaybettim ya.
Yemez.
Buraya getirdim.
Oraya getirmeyeceğim.
Bak bir şey.
Nereye götüreyim? Sokağa mı atayım Kamile teyze?
Kamile teyze.
Sokağa atma. Başka bir tarafa ver.
Kemal, Kamile teyze.
He.
Babamla konuş, buradan çıkmayacak. Şurası bak. Şu taş duvarın full ağaçta değil.
Bu bahçenin içinde duracak ya.
He.
Taş duvarın içinde duracak.
Dışarı çıkmıyor.
Orada ha?
Ha bura kapatacağız. Gel bak gel. Ben de gel.
E geçilerime tüverin gibi.
Gel benimle.
Ya yok şey bağlı o zaten.
Tamam yok. Bağlı gel.
Bir şey yapmaz.
Gel bak sana ben göstereyim.
Vallahi bana bir tane zarar verme.
Yok vermez vermez.
Vermez. Ver, bak be, benim sözüm olsun.
İster miyim öyle bir şey?
Bak.
Köpeklerin günahına katma beni.
Tamam babamla konuş.
Kamile teyze.
Ben seni kaybedeceğim deyince kestirmedim mesela.
Götürme onu.
Ya ama işte at.
Ben hatta davacı bile olmadım.
Evet.
Kaybedecek dedim. Ben davacı olmayayım.
Kamile teyze. Kamile teyze.
Biliyorum, Allah razı olsun da Kamile teyze.
He.
Yani sokağa atamam, oradan götürdüm en azından, anlıyor musun?
Tamam oradan götürdün de burası daha zararlı.
Kamile teyze.
Niye zararlı burası?
Şimdi mesela hayvan kalıyor geride, oradan geçeyim.
Kamile teyze. Kamile teyze. Bak.
Şimdi bak bekleyin bir saattir burayı köpek vardı.
Bana bakar mısın bir dakika? Bir dakika gel bir şurayı bir göstereyim de ondan sonra bak.
Bakayım sana tamam anlayayım tamam. Sen en güzeli bunları nereye vereceksen ver, uzak bir tarafa ver.
Tamam gel Kamile teyze.
Ama sen e, şu an mesela burada bahçede senin hayvana zarar vermez ki Kamile.
Verin, ver, dinlemez şimdi burayı içi bak.
Senin hayvan...
Köpek bu. Bak benim komşunun vardı beri tarafta telli bahçeye kadar.
Hı hı. Yo biz zincirleyeceğiz, telleyeceğiz.
Bak.
Tellesen de dinlemez. İçeriden, içeriden çıkardın.
Gel Kamile teyze bak.
Çıktığın an çökerdin ömrüne. Bak beride loka şey
Anladım.
Tamam.
lokanta
Neyse Mustafa sana bırakıyorum bro.
Tamam Kamile bak gel şuraya bir göstereyim.
He. Göstersen de dinlemez yavrum. Dinlemez.
Gel tamam.
Tamam. Bir
Hayvan dinlemez.
Bir daha olursa, bir daha
daha olursa
Bir daha olacak zannettim.
olursa.
Kalmadı ki orası ya.
Eren abi vermez.
Kalmadı daha evde yattı daha kendisi gördü.
Aynen Kamile teyze.
Herkes hata yapar Kamile teyze sen de mi?
Hata tamam, ben ona kızmayayım. Hata hatasız kul olmaz.
Teyze isteyerek olmadı.
Tamam olmadı da alıştı bunlar.
Vallahi olmadı.
Olmaz.
Bak şu an bir salsam var ya hepsini korur bunlar. Ben hatta ne düşündüm biliyor musun Kamile teyze?
Korumaz. Korumaz. Bak oradan gelirken tiplerine tanıyın. Tipler kurt tipli.
Teyze bir şey değil mi sana?
Kuyruklarına hatta bak çakal kuyruğu bu.
İşte kan, e, ben ne düşündüm biliyor musun? Köpekleri iki gün seni oraya bağlayıp hayvanlarla sosyalleştireyim diye düşündüm.
Ben anlamam.
Jandarmayı ararım ben.
Vallahi Kamile teyze ben jandarmayla görüştüm. Jandarma dedi oradan alıp buraya koyab.
O zaman jandarmayla görüştüysen beni şeyimi versinler. Ben anlamam.
Ama şey e, yasal olarak ben burada besleyebiliyorum. Herkes bahçesinde köpek besleyebiliyor.
Tamam yanda besleyebilirsen yandan çıkar köpek.
Yok zincirleyeceğim. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Olursa ben sana on bin T L vereceğim. Eğer bir daha böyle bir şey olursa.
Ben para mara istemeyim. Paracık maracık.
Tamam ama bak para istemiyorsan söz veriyor Eren abi sana.
Ben sana söz veriyorum.
Söz verdi ben de, ben de davacı olmadım.
İkinci bak herkes bir kere hata yapar.
Hata kusuru
Aynen Kamile teyze.
Ha, ikincisi olursa haklısın olur.
olmazmış. Ben hataya kızmayayım. Tamam yapabilir buna.
O zaman versin Eren.
Aynen. Bir daha böyle bir şey olmayacak Kamile teyze.
Şimdi bu dedi ki üç günde kaybedeceğim. Candar şey de dedi kumandan mesela neyse kaybedecek. Ben de tamam ağzını sildim.
Ben de kaybettim, buraya getirdim. Kamile teyze burada da karşıma çıktım. Ben ne yapayım ya?
E tamam işte buralarda dolaşıyor.
Bak ikimiz de karşı karşıya geldik yine.
Nereye gider? E şimdi bu yarın bir gün gelecek gene bana zarar verir.
Kamile teyze bak.
Yok ben ne yapacağım
Orada sana daha
Değil.
biliyor musun?
bir sıkıntı çıkmaz.
Şimdi köpek oradan korktuğu zaman buradan gene benim de var.
Kamile teyze. Bak ne yapacağım biliyor musun?
Olmaz olmaz.
Keçi alacağım ben. Keçiyle bunları sosyal... Ya korkma bir şey yapmaz. Seninkiler gibi insana bir şey yapmıyor.
Köpeğe bir şey yapmaz mı?
Şey ne diyeceğim, ben de keçi alacağım. Bunlar keçiyle gezecek, tozacak. Senin keçilere de zarar verdirtmeyeceğim. Eğer verdirtirsem Allah belamı versin.
Tamam.
Seni seviyorum, kendine iyi bak.
Yok ben sana bir şey, bir şey de demedim bak.
Ye.
Hani hatta dedim ki adam da zerhoş gibi bir şey olmuş delirmiş dedim.
Ye.
Hani üç günde kaybedeceğim.
Ama kaybettim, buraya geldin Kamile teyze.
Adam, adam, adam dedi ki bana davacı mı dedi, davacı değilim.
Ye.
Sen köpeği kaybedeceksin. Ben niye davacı
E
Bak bir de Kamile
diyorlar?
ettim işte, o senin mahallende değilim artık.
teyze bak. Bak.
Yol kenarı dedin.
Şimdi.
Ormana getirdim. E burada da ne yapayım Kamile teyze?
Ya ormanla barası mesela da var burada yaydayım ben.
Evlatlarımı mı atayım?
Arkada geçi kaybedeyim, arkadan buradan yoldan geleyim.
Kamile teyze buradan çıkmaz çıkmaz.
Bir şey yapmayacak bir daha. Eğer olursa bak bana istediğini de. O şeyle kafama vur.
O zaman Eren abi halletsin köpekleri.
Olmayacak.
Abo, anlat.
Sana söz veriyorum olmayacak.
Geçen sen bunları başka al bunları yerine bak.
Ya atamıyorum, veremiyorum.
Başka alınır mı?
Kime vereyim Kamile teyze?
Bak Kamile teyze.
Perişan olur bunlar.
Bu adamı bu, bu bak Kamile teyze.
Perişan olmaz, barınağı ver.
Barınakta hapishane Kamile teyze.
Kamile teyze bak.
Olsun olur mu?
Kamile teyze.
Bunlar da...
Köpekten kendine laf söyletme.
Kamile teyze bir şey diyeyim mi sana?
Yaşayacaksan yaşa tek başına, tamam.
Bir şey diyeceğim sana. Allah ne diyor Kamile teyze? Yeryüzündeki bütün canlılara merhametli olun diyor.
Tamam işte ben de deyin ki barınağı ver deyim ben. Hani açık sokağa, sokağa
Ama o merhamet mi hapise vermek? Köpeklerin hapise gitmesi merhamet mi Kamile teyze? Sen bizden yaşta büyüksün.
böyle olasıya, böyle olasıya şey.
Sen bir çınarsın. Bizden yaşça büyüksün. Sen bize yol göstermen lazım. Sen bize demen kardeşim.
Tamam göstereyim başka niye? Benim de vardı bak.
Ye.
Küçük yavru büyüttüm iki tane.
He.
Komşu benden aldı. Ama bunlara annesi varken tuttu tavukları iki tanesini öldürmüş. Adam götürdü barınağa verdi. Sana hayır.
Kamile teyze ben de mahalleden kapımın önünden çıkarttım. Bir ton sana özür diledim. Ee, elimden geleni yapmaya çalıştım.
Tamam sen özür diledin. Bir de dedin ki kaybedeceksin dedin. Kumandan da dedi ki üç günde kaybedeceğiz dedi.
Ben kumandanla biraz önce konuştum. Dedim ki biliyorum biliyorum ama bak bir şey diyeceğim.
Ben de ben de seslenmedim, davacı olmadım.
Ben şimdi o komutanla konuştum. Dedim ki komutanım köpekleri oradan aldım.
İki tane saldırılan köpeği aldım, buraya getirdim. E, aşağıda bir arazide buraya gelecekler zaten biraz sonra. E, o da dedi ki arazi telli mi telli. Köpeklerini bağlayacağım mı bağlayacağım. Yani bir şey o...
Ben dinlemez köpek.
Vallahi Kamile teyze bir daha olursa söyle.
Kamile teyze bak. Bir de büyük bunlar, hiç dinlemez.
Kamile uzatmaya gerek yok. İkinci olursa tamam, ikinci olursa bak tamam anlaşın.
Ben de uzatmayayım. Bak uzatmadım, davay mavay etmedim.
Ama dava etmedin de Kamile teyze şimdi yine üstüme geliyorsun ama.
Ama hala sana
Üstüne geleyim de sen kaybedeceksin dedin, kaybetmedin.
Ama ediyorum işte, senin mahalleden çıkarttım.
Kamile teyze ya burada çıkmaz.
Tamam, ben, ben anlamam.
Buradan çıkmaz.
Bana bir zarar versin.
Tamam, sana zarar versin, ben masraflarını karşılarım ama
Sana zarar
Ben masraf istemem.
olmayacak.
Masraflı işim yok.
Tamam köpekleri de
Ama olmayacak bir daha. Eğer olsun Allah çarpsın beni. Bak bu kadar. Bu, kö- bu köpekleri de keçilerle sosyalleştireceğim.
Ya keçiler can acısı evde gördük sürekli yemeğiyle, yemek yemeği.
Biliyorum, ben de üzüldüm.
Aha böyle durdular, karnı da yırtık.
Ben hayvan seviyorum. Ben hayvan seviyorum Kamile teyze.
Böyle orası da yırtık.
Ben üzülmedim mi?
Yırtık böyle, böyle oldu şimdi. Yırtık. Ötekinler de bulamadım.
bir daha olmaz Kamile teyze.
Bunları da bir tarafa öldürdüler.
Bir daha olmayacak.
Bir daha olmayacak, sana söz veriyorum.
Eren abi sana söz ver.
Bana güven, olmayacak.
Olmaz. Olursa bu sefer gerekeni yapar.
Aynen, istedi beni dava et, beni şikayet, hapse tıktır ama olmayacak. Söz veriyorum sana.
Tamam mı Kamile teyze abi?
Biraz şans ver Kamile teyze şu hayvanlara ya. Bana vermiyorsan şu gariplere ver ya.
Endenler garip değil. Endenler yarın bir gün gider birisinin sağ şeyini yer, benden beter ederler.
Ama yemeyecek işte. Ben bunları sosyalleştireceğim. Her gördüğüm keçinin yanına getireceğim.
Bak şurada şu duvarın başına çıkar.